Yılanlar, acı çeken balıklar, ne ararsanız var.
This one is frog, everybody. But uh, they got like ingredient inside.
Kurbağa arkadaşlar.
No, no, no snake.
Ee, tavuk kanadı, tavuk kalbi.
Mostly uh, around this area. Uh, because snake normally we uh, we don't.
Şu beyazlar da büllüğe benziyor. Yemekte mesela chicken var mı diyoruz, tavuk var mı? Bu tavuklu istiyoruz gibi algılıyor. Belki vegan isteyeceğiz vesaire. Onu devamını getirmiyorlar. Siz bir şey soruyorsanız o onu istiyormuşsunuz gibi algılayıp bir de kafalarına göre hey diyorlar.
Mesela <laughs> evet, çok onu çok yapıyorlar.
Kafalarına göre iş yapıyorlar.
Anlamış gibi yapıp hayatlarına <laughs> devam ediyorlar.
Yani o rahatlık seviyesini düşünün arkadaşlar.
Mesela
Bu, bu kadar rahatlar yani.
özellikle pork isterken özellikle no pork, I don't want pork, no pork diye bastırsanız bile <laughs> yine gelebilir.
Üstüne üstüne no no no.
O yüzden yediklerinize dikkat edin.
Hiç aynen. Ve bize çok şükür başımıza gelmedi de.
Orada biraz
Yani direkt pork var mı demeyin.
<laughs> yumurta
Ne var burada? Patates kızartması. Kaç gündür canım çekiyor. Spring roll ve peynirli omlet ama içine domates de koymuşlar.
sebzeli peynir.
Sebzeli. Vegetable.